Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi çalışmalar. Güzel bir fonksiyon sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Aslında ben sorunun çok sıkıntılı veya zor bir soru olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Yalnız soru çözüm grubunda bazı arkadaşlarımız çözemeyince, yanlış yapınca dedim ki herhalde öğrenci arkadaşlarımızın gözünden kaçacak bir durum var. Ben bu soruyu kanala atayım. Hem böylece birçok arkadaşımıza faydalı olmuş oluruz diye düşündüm. Şimdi sorumuzda bize demiş ki A eşittir 1, 2, 3 kümesi veriliyor. F fonksiyonu A'dan A'ya olmak üzere. Her x elemanı A için fx artı f4 eksi x büyük eşittir 4 koşulunu sağlayan kaç farklı f fonksiyonu yazılabilir? Şimdi arkadaşlar burada bizim f fonksiyonumuzun tanım ve değer kümesi A kümesiymiş. Şöyle kabataslak bir göstermek istiyorum ben bu durumu. Venn şemasıyla arkadaşlar f fonksiyonunu yazdık buraya. Kümenin içerisindeki elemanlar 1, 2, 3. Buraya da 1, 2, 3'ü yazdım. Bakın burada demiş ki her x eleman A için fx artı f4 eksi x büyük eşittir 4 koşulu sağlanmaktadır. Zaten x'ler 3 tane. Tanım kümesindeki elemanlar 1, 2, 3. O zaman biz burada x yerine 1 yazarız arkadaşlar ve duruma bakarız. X yerine 1 yazdığımız zaman f1 artı f3 büyük eşittir 4 olarak gelir. Bu bizim birinci durumumuz. Şöyle bir sarıyla boyayalım. Çok yapmam ama. Neyse şimdi x yerine 2 yazdığımız zaman arkadaşlar f2 artı f2 büyük eşittir 4 gelir. 2 tane f2 büyük eşittir 4 olarak geldi. Her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman ise arkadaşlar f2 büyük eşittir 2 olarak gelir. Bu da bizim ikinci durumumuzdur. Şimdi bir de x yerine 3 yazalım arkadaşlar. X yerine 3 yazdığımız zaman f3 artı f1 büyük eşittir 4 olarak gelir. Burada x yerine 3 yazdığımız zaman. Ki zaten bu bizim birinci durumumuzla aynı. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu üçüncü yazdığımızı silelim. Bizim incelememiz gereken iki tane durum varmış. F1 artı F3 büyük eşittir 4. F2 büyük eşittir 2 koşulunu aynı anda sağlamalıymış her oluşturduğum bir f fonksiyonu arkadaşlar. Yani ben bir fonksiyon oluşturacağım ve bu iki durumu aynı anda sağlamalıymış. Şimdi arkadaşlar f2 büyük eşittir 2 ise benim aslında iki durumum söz konusudur. 2 ya 2'ye gider, 2 ya da 3'e gider, değil mi? 2 2'ye giderse f2 eşittir 2 olur. 2 büyük eşittir 2. 2 3'e giderse arkadaşlar f2 eşittir 3 olur. 3 büyük eşittir 2. Biz şimdi ilk durumu inceleyelim arkadaşlar. 2 sadece 2'ye gitsin. Yani sadece derken 2 2'ye gitsin, f2 2 olsun arkadaşlar. Şöyle iki tane küme çizelim buraya biz. 1, 2, 3'ü yazalım. 1, 2, 3'ü yazalım. Dediğimiz gibi f2 2 olsun. Şu an f2 büyük eşittir 2 koşulunu sağlamış olduk. F1 artı F3 büyük eşittir 4 koşulunu sağlamaya çalışmalıyız arkadaşlar. Şimdi 1 1'e giderse biz F1'i 1 olarak söylemiş oluruz. F1 artı F3'ün büyük eşittir 4 olması için arkadaşlar 3'ün 3'e gitmesi gerekir değil mi? Çünkü 3 2'ye giderse 1 ile 2 toplarsam 3 olarak gelir. F3'te 3 olarak gelir. Bakın burada topladığım zaman büyük eşittir 4 koşulunu sağlar. O zaman şunu söylemiş olduk arkadaşlar.
Dedik ki f2 2 olduğunda 1 1'e giderse 3 de 3'e gitmek zorundadır. Buradan bir tane fonksiyon gelir. Tabi biz bunu şimdi devam ettireceğiz. 1 1'e giderse böyle oldu. 2 2'ye gittiğinde. Şimdi arkadaşlar 2 2'ye gitsin. Şurayı şöyle kapatırsak silelim. Şurayı da silelim arkadaşlar. 1 bu sefer 2'ye gitsin. 2 zaten 2'ye gidiyordu. 1 de 2'ye giderse arkadaşlar f1 2 olmuş oldu. F1 artı F3'ün büyük eşittir 4 olması için 3 2'ye gidebilir. Değil mi? F3 de 2 oldu. F1 de 2 oldu. Toplarsak 4 olarak gelir. Fakat 3 3'e de gidebilir. Yani arkadaşlar 2 2'ye gidip 1 de 2'ye gittiğinde 3 ya 2'ye gider ya 3'e gider. Buradan 2 tane fonksiyon gelir. Artı diyelim arkadaşlar. Şurayı yine hemen şöyle hızlıca bir silelim. Hala 2'nin 2'ye gittiği durumu inceliyorum. Biraz önce 2'ye de gitmişti. Şimdi bu sefer 1 3'e gitsin. 1 3'e gittiği zaman F1 3 olmuş oldu. F1 artı F3'ün büyük eşittir 4 olması için 3 1'e de gidebilir. Bakın 1 ile 3'ü toplarsam 4. 3 2'ye de gidebilir. 3 3'e de gidebilir. Bakın tekrar ediyorum kendime arkadaşlar ama yani nasıl desem ki akılda soru işareti kalmasın diye. 2'nin 2'ye gittiği durumda 1 de 3'e giderse 3'ün gidebileceği 3 tane eleman vardır. 1, 2, 3. Buradan da 3 tane fonksiyon gelir. 1, 2 daha 3, 3 daha 6 tane fonksiyon geldi arkadaşlar. Bu sadece, yani bu sadece derken bu 6 fonksiyon sadece f2'nin 2 olduğu durumda geldi arkadaşlar. Ama biz dedik ki f2 3 de olabilir. Bakın burada göstermiştik. Hatta yeşille geçeyim üstünden. F2 3 de olabilir demiştik arkadaşlar. F2 3 olursa yani 2 3'e giderse az önceki söylediğim gibi 6 tane fonksiyon daha gelecektir. 6 ile 6'yı toplarsam 12 olarak gelir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkıdır. Umarım açıklayıcıya faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.